dört Mart iki bin yirmi üç Cumartesi İstanbul At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. İstanbul programında sekiz koşu var. Sadece altılı ganyan dahili koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. üç yaşlı İngilizlerin maiden yarışı, iki bin metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo beklemiyoruz. Öne çıkabilecek çok süratli bir isim yok. Taktiksel olarak iyi bir hamle, sürpriz atlara birincilik şansı getirebilir. Biz iyi idman durumuna istinaden altı numaralı Murat ve dört numaralı Endless Time'ı öncelikle yazmak istiyoruz. Murat, son yarışında da takip listemizde olan bir isimdi. Kazanma şansı olmayınca çok zorlanmayan Safkan, bugün takı değişikliği ile bu yarışa katılıyor. Gücünü yansıtırsa iddialı olmasını bekliyoruz. dört numaralı Endless Time ise, bu kez Özcan Yıldırım idaresinde yarışacak. Karataş idaresindeki yarışlarında beklenenin altında koşmuştu. Bugün beklentiler yüksek. Mutlaka yazalım. Bu iki atın idman görüntüsünü çok beğendik. Açıkçası bu atlar dışında bir isim tutmuyoruz fakat, sağlama almak isterseniz üç isim daha yazmanız gerekir. dokuz numaralı Spendone, üç numaralı Efsane Can ve iki numaralı Arsiyan, geniş kuponlara eklenebilir. Bu koşu için rakamsal sıralamamız altı, dört, dokuz, üç, iki şeklindedir. İkinci ayak. dört yaşlı Arapların handikap on dört yarışı, bin dört yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli bir tempo beklemiyoruz. En dış kulvardan iyi çıkarsa on numaralı Güçlü Ej gelip liderliği alacaktır. Eğer geç kalırsa, dört numaralı Haşmetlim veya on iki numaralı İlk Ateş liderliği alabilir. Bu atların da tempoyu erken yükselteceklerini düşünmüyoruz. Bizim bu koşudaki favorimiz, on numaralı Güçlü Ej olacaktır. Son işinde buradaki rakiplerinden Köroğlu ile beraberdi. Ona göre çok daha rahat görüntüsü ile dikkat çeken Safkan, bugün Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. Bugün beklentilerin çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Net favorimizdir. Bir süredir beklentilerin altında koşan dört numaralı Haşmetlim, bugün çok ters koşabilir. Takı değişikliği işe yararsa, mutlaka üst sıralarda yer bulacağını düşünüyoruz. İkinci sıradan yazalım. dokuz numaralı Diatome, Güçlü Ege'nin üçüncü olduğu yarışın beşincisiydi. Ağır kilosuna rağmen bu beşinciliği oldukça iyiydi. Bugün Kadir Tokaçoğlu idaresinde daha iyisini yapabilir. Üçüncü sıradan yazalım.
Bu üç atı yeterli görmekteyiz. Fakat bu atların gün geçtikçe performanslarının arttığını söyleyebiliriz. Birbirinden çok farklı veya üstün değiller. Yarış günü bilgi alabilirsek, bu koşuya ekleme yapabiliriz. Siz de varsa tuttuğunuz atları ekleyiniz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız on, dört, dokuz şeklindedir. Üçüncü ayak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin handikap on yedi yarışı, iki bin iki yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda liderliği dört numaralı Rabıtelli alacaktır. Bu safkanın çok süratli bir rakibi yok. Liderliği alıp temposunu rahatça kurabilecektir. Rabıtelli yarış içi şartlardan dolayı çok şanslı fakat, sentetik pistte henüz yarış kazanamadı. Bugün Gökhan Kocakaya'nın binecek olmasından dolayı bir şans vermek istiyoruz. Çünkü Kocakaya bu tür atların dilinden iyi anlıyor. İlk sıradan yazalım. iki numaralı Tefo Bey, bu tür gidişatlarda mutlaka etkili koşuyor. Rabıtelli düzlükte erken teslim olursa, öncelikle Tefo Bey öne çıkıp bitirmeye çalışacaktır. Vedat idaresinde kazanma şansı çok yüksektir. İkinci sıradan yazalım. bir numaralı Oklahoma, her ne kadar ağır kilo altında yarışacak olsa da, kapasitesi çok yüksek bir isim. Bu mesafeyi de çok sevdiği için, kiloya rağmen bizce kazanma şansı vardır. Mutlaka kuponlarda olsun. üç numaralı Ambargo ve altı numaralı Aslan Luigi, sigorta amaçlı yazacağımız isimlerdir. Ambargo yarışı önlerde de götürebiliyor. Son yarışlarında bekleme yapmayı tercihledi fakat, bugün biraz daha önlere yakın gitmesi gerekecek. Bu şekilde şansı artacaktır. Aslan Luigi ise düzlükte ayakta kalabilen güçlü isimlerdendir. Sağlam kuponlara eklemekte fayda vardır. Bu koşu için rakamsal sıralamamız dört, iki, bir, üç, altı şeklindedir.
WhatsApp hattımız aktif edildi. WhatsApp hattımızın birçok faydası var. Bildiğiniz gibi biz yorumlarımızı yarışlar başlamadan yirmi dört saat önce hazırlıyoruz. Bazı atların son durumlarını öğrenemediğimizde son dakika bilgilerini video aracılığı ile aktaramıyoruz. WhatsApp hattımız üzerinden bu son dakika bilgileri anlık olarak sizlere bildiriliyor. Ayrıca video izlemeye zaman bulamayanlar için de WhatsApp hattımız faydalı olacaktır. WhatsApp hattımıza abone olarak elde edeceğiniz ayrıcalıkları anlatalım. Yarış yorumlarını her gün WhatsApp üzerinden yazılı olarak alabilirsiniz. Videolarda bulunmayan şablon sunumu ve son dakika bilgileri yarışın yapılacağı gün sabah saatlerinde sizlere iletilir. Reklamsız bir şekilde tüm yorumları, güncel bilgileri ve şablonları WhatsApp üzerinden almak isterseniz sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz iki on dört kırk dört numaralı WhatsApp hattımızı eklemeniz yeterli.
Dördüncü ayak. üç yaşlı İngilizlerin kısa vade yedi yarışı, iki bin metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği alabilecek seri bir isim yok. Daha önce yoklukta liderliği alarak yarışmış tek isim, altı numaralı Ülfbert'tir. Muhtemelen bugün de liderliği alacak ve ağır tempoda yarışı sürdürecektir. Bizim bu koşuda çok şanslı gördüğümüz atlar, dört numaralı Anadolu Koparan ve üç numaralı Talha Paşa'dır. Bu ikili, yarışı önlerde götüren güçlü isimlerdir. Anadolu Koparan uzun mesafeye ilk kez çıkacak olsa da, bizce zorluk çekmeyecektir. Düzlükteki etkili atakları ile kazanabilir. Talha Paşa ise, düzlüğe girilirken liderliği almasını beklediğimiz isimdir. Düzlükte bir anda vites arttığın ve fark yapabilen bir at olan Talha Paşa, sonlara doğru durabiliyor. Yine de sprint mesafesi ayarlanırsa kazanabilir. Bu iki atı ön planda tutuyoruz. Küçük ve orta bütçeli kuponlar için yeterli görüyoruz. Eğer geniş kupon yapıyorsanız, güçlü atlardan bir numaralı Hefe'de Hefes ve iki numaralı Cool Star'ı öncelikle yazabiliriz. Ancak bu atları yazıyorsak, beş numaralı Bank Account ve altı numaralı Üfbert'i de yazmamız gerekir. Bu atlar da boş isimler değiller. Eğer Talha Paşa ve Anadolu Koparan eksik koşarsa, tüm atlara şans doğacaktır. Geniş kuponlar için rakamsal sıralamamız dört, üç, bir, iki, beş, altı şeklindedir. Beşinci ayak. dört ve yukarı yaşlı Arapların açık iki koşusu, bin beş yüz metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşudaki favorimiz, sekiz numaralı Lima olacaktır. Bu safkan kısa ara sonrası ilk yarışını kazanmasını bildi. O günde ön plana çıkardığımız Lima, dinlenerek katıldığı her yarışta iyi koşuyor. Bugün yarışın temposu ağır olacak. Lima liderliği almasa da yarışı ilk üçte götüren bir isim. Düzlüğe ciddi rakiplerinden avantajlı bir şekilde önde çıkabilecek olan Lima, rakibe göre koşan bir isim. Güçlü rakipleri olsa da, son metrelere kadar direnip kazanabilir. Biz Lima'ya rakip olarak sadece iki numaralı Demirpirde'yi yazacağız. Bu pist ve mesafede etkili koşan safkan, grubun güçlü isimlerinden olup, bu rakipleri geçebilir. on sekizde sekiz yaptığı binicisi Akın Sözen idaresinde, Lima'nın yanına sigorta amaçlı eklenebilir. Bu koşuyu sekiz ve iki sıralaması ile geçelim.
Altıncı ayak. dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin şartlı üç yarışı, iki bin metre sentetik kum pistte koşulacaktır. Bu koşuda süratli bir tempo bekliyoruz. Liderliği on dört numaralı Lisbon alabilir. dört numaralı City Man ve on iki numaralı Twist and Shout, iyi çıkarsa liderliği almak isteyebilirler. Bunların yanında birkaç tane hafif süratli isim de önlere erken gelecektir. Bu sayede tempo biraz erken yükselecektir diye düşünüyoruz. Biz bu koşuda iki atı ön plana çıkardık. on iki numaralı Twist and Shout, mükemmel hazırlıklarla bu yarışa geliyor. Çok uzun arası olsa da, dinçlikle iyi koşabildiğini biliyoruz. Mükemmel işlerini yarışa taşımasını beklediğimiz bu safkan, Karataş idaresinde yarışın en şanslı atıdır. İlk kez takacağı dil bağı eklentisi ters etki yapmazsa, bize kazanmasını bekliyoruz. Net favorimizdir. Bu isme rakip olarak sadece bir numaralı Big Prize yazmak istiyoruz. Bu safkan hayatının en iyi durumuna ulaştı. Bugün sert rakipleri olsa da, lehine şartlarda sonlarda çok sert gelecektir. Ciddi rakipleri tam olarak hazır değilken, bizce bir birincilik daha alabilir. Mutlaka kuponlarda olsun. Bu koşuyu da on iki ve bir sıralaması ile geçip günü sonlandıralım. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Yayınlarımızı beğeniyorsanız, teşekkür butonu ile bize destek olabileceğinizi belirtmek isteriz.